Anacığım kolay gelsin.
Sağ ol oğlum.
Plan var akşama.
Evet, türlü yaptım. Yanında da arpa şehriyeli pilav. İstersin değil mi?
İsterim tabii ya. Eline sağlık. Anacığım ben odamdayım, biraz dinlen.
Yusuf. Oğlum vaktin varsa biraz konuşalım mı?
Olur anacığım, konuşalım.
Gel, geç otur şöyle.
Yani konuşalım da hayırdır?
Oğlum, madem Asya kızımla bir yola çıktınız, her şeyden önce bu yolda sizinle birlikte olduğumu söylemek isterim.
Sağ ol anacığım. Sağ ol, eksik olma da. Yani hayırdır, durduk yere niye böyle bir konuşma yapıyoruz?
Oğlum son zamanlardaki hallerini görüyorum. Böyle dalıp dalıp gidiyorsun, canın sıkılıyor. Anayım ben, anlarım. Senin aklın hala gönül kızımda değil mi?
Yok yani anacığım olur mu? Gönülle hiçbir alak...
Oğlum tamam, sen yine itiraz et de ben diyeceğimi diyeyim. Kapat o defteri oğlum. O defterin açık kalmasının artık hiç kimseye faydası yok. Hele evlilik gibi ciddi bir konuda hiç yok. Doğru olan artık düşünmeyi, üzülmeyi bırakmak.
Anacığım bak. Bak ben kaç yaşına geldim, kocaman adam oldum. Yani hangi yola girdiğimi, ne yapmam gerektiğini, ne yapmamam gerektiğini gayet iyi biliyorum ben. Yani seni şimdi durduk yere böyle nasihat vermeni gerektirecek, ne bileyim bir şeyler söylemeni gerektirecek bir durum yok ki ortada.
Oğlum, bir ana olarak doğruyu yanlışı göstermek benim görevim. Bunun yaşı olmaz ki. Analık beşikten başlar göçüp gidene kadar.
Bak ben bunu da biliyorum. Anacığım çocukluğumuzdan beri öğrettiğim bir şey bu zaten bize. Bak ama gönül gönül diyorsun ama ben aklımdan çıkardım onu. Ben gönül defterini kapattım, yırttım attım hatta bitti. Gönül bitti benim için. Sen şimdi durduk yere niye bu, bu şeylerle benim üstüme geliyorsun ki?
Neden o zaman sanki Asya evlenecekmiş gibi değil de seni sürekli rahatsız eden biriymiş gibi davranıyorsun? Yazık değil mi o kıza oğlum?
Ya anacığım zaten derdim başımdan aşkın. Bak yapma. Allah aşkına yapma şunu bana ya. Yapma ya. Bak ben... Ben sen dahil kimseyi hayatıma karıştırmayacağım, haberin olsun. Bu konuyla alakalı kimse benim hayatıma karışmayacak, tamam mı? Şimdi çıkıyorum anacığım. Biraz hava alacağım.
Ah be Yusuf'um. İnşallah ne yaptığını biliyorsundur oğlum.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.